Güzel kayıtlar olsun. Funda'dan başlayalım. Çünkü niye dedik biraz önce örnek verdim, tiroidle ilgili ilacı bıraktı diye. Kendi daha iyi anlatacaktır bize.
Hocam ben çok öncelerden de ilgiliydim bu tür konulara ama hani nerede daha rahat ederim, nerede böyle hani sorularıma daha çok cevap veririm, işte hani kanallık bilgileriyle hani işte uyumlama almak falan bir takım çekincelerim falan vardı.
Evet. Hı hı.
O dönemlerde ben sizi başka bir vesileyle, siz işte regresyon terapi falan da yapıyorsunuz.
Evet.
Başka ilgilendiğiniz konular da var.
Hı hı.
Ben o aracılıkla tanıdım sizi.
Evet.
Daha sonra işte bu çalışmanızın olduğunu da öğrenince size çok güvendiğim için dedim ki yani bunu da almalıyım.
Teşekkür ederim.
Yani bu benim işime yarayacak bir şey.
Evet.
Ve hiç de pişman olmadım. Öyle bir şey hiç söz konusu olmadı. Çalışma giderek genişledi, derinleşti. Benim çalışmayı kullandığım alanlar da genişledi.
Evet.
Hayatımın bir parçası haline geldi. Ben ilk uyumlama aldığım zaman, sizden ele aldığım zaman bir arkadaşın ayak baş parmağında böyle yamukluk vardı. Hani topukla şey, bu üçgen burunla ayakkabı giymekten çıkar ya dışarıya kemik.
Hı hı. Evet. Ayak parmaktaki. Hı hı.
Hı. Ona uyguladım. Bana şey demişti, yani ben sadece spor ayakkabı giyiyorum artık, ayağım çok ağrıyor demişti.
Hı hı.
Kısa bir sürede çalıştık aslında.
Hı hı.
Ama hızlı bir cevap aldık. Çünkü hani şey de oluyor, hani herkes de aynı hızda olmayabilir, işte aynı hastalıktır ama kökenleri ortaya çıkma sebepleri farklıdır falan.
Evet. Tabii.
Ama o arkadaşla çok hızlı ilerledik.
Evet.
Fotoğrafladık falan onları.
Hı hı.
Bizim için çok mucizevi bir şeydi. Çünkü bu hani biz enerji çalışmaları deyince çünkü hep hani böyle daha soyut şeyler falan hani düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama bu sistemde hani gözle görülür sonuç da alınca insan daha bir şaşırıyor nasıl oluyor diye.
Evet. Evet.
Ama tabii günümüz bilimi artık bu tür şeyleri inkar etmiyor. Yani enerji, madde de bir enerjiden meydana geliyor ve değiştirilebilir.
Hı. Tabii. Evet.
Oğlum.
Daha sonra mesela eşimin kulak çınlamasına çalıştık.
Yaklaşık bir 15 yıllık hikayesi vardı eşinin, değil mi?
Kamburlu. Evet, evet.
Kulak çınlaması.
Evet, evet.
Hatırlıyorum. Hatta videosu da var altlarda sayfamda.
Yani
Gitmediğiniz alternatif tıp, enerji uzmanı hiçbir şey kalmamıştı. Kendisi anlatıyor videoda çünkü.
evet, evet. İlaç tedavisi aldı, doktorlara gitti ama geçmedi.
Enerji yaptırdı.
Evet, evet, evet.
Evet,
Daha sonra birden fazla kamburluğa çalıştım. Omurilik eğriliğine çalıştım.
evet.
Bunlarda da gözle görülür sonuçlar aldık. İşte tiroide çalıştım. Bir de evin içinde şimdi şöyle bir şey oluyor arkadaş çevresinde ve kendime de hani böyle bir kırgınlık olduğunda, hastalık olduğunda hemen ya dur bakalım hani biraz çalışayım, bir kendime geleyim durumları oluyor.
Evet,
Ya da evin içinde işte evde hasta olan oluyor.
evet,
İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor, işte buramı vurdum ne olacak <laughs> falan. Buram burkuldu hadi bir çalışalım falan diye böyle konuşmalar çok sık oluyor.
evet, evet,
O yüzden hepimizin de öyledir. Yani günlük hayatın bir parçası haline gelmiş durumda. Çok içselleştirmiş durumdayım. Böyle bazı şeyleri ezbere hemen, ha, hemen şunu yapıyoruz falan diye böyle çalışmaya başlayabiliyorum.
evet, evet.
Bir de şöyle bir kolaylığı, yani benim çok hoşuma gidiyor. Yani mesela bazı sistemlerde hani bir takım el kol hareketleri yapman lazım. İşte kişiyle ya da kendinle işte baş başa kalman lazım falan.
Hı hı. Evet,
Hani bu çalışmada hani dışarıda da hani müsait bir ortam, biraz kendine müsait bir ortam yaratabilirsen yapabiliyorsun bu çalışmayı.
evet.
Bu benim çok hoşuma gidiyor ve evet,
Kimse de fark etmiyor. Dışarıdan kimse de fark etmiyor ne yaptığımızı, değil mi?
yani bu benim çok hoşuma gidiyor ve benim için gerçekten çok işlevsel.
Evet,
Çünkü gün boyu dışarıda oluyorum. Hani eve geliyorsun, yorgunluk oluyor, erteliyorsun falan hani o yüzden böyle şeylere düşmeden hani hemen bulunduğun yerde biraz kendine baş başa kalabiliyorsan çalışmayı yapabilirsin.
evet, evet,
Bu çok iyi.
evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Bunun dışında tabii
Tabii ki buyurun.
Böldüm, kusura bakmayın ama merak ettim. Gözle mi yapılıyor, düşünerek mi yapılıyor, nasıl oluyor?
yani düşünerek
Sen mi anlatacaksın?
Düşünerek ben genelde bir şey hazırlıyorum. Yani ne düşüneceğimle ilgili, eğer çok uzun bir şey değilse bunu aklımdan geçiriyorum.
Metin hazırlıyoruz.
Ama siz hani şey olabilir, yazılı olabilir. Yazabilirsiniz ve sürekli onu okuyabilirsiniz. Değil mi hocam? Böyle de yapabiliriz.
Tabii çalışma öncesi bir metin hazırlıyoruz. Neden? Çünkü elimizde birçok bilgi var hastalıklarla ilgili. Önce kişiye detaylı bir soruyoruz. Rahatsızlığı nedir? Doktora gitti mi, kontrol oldu mu? Biraz önce bahsettim ya, şeker hastalığından örnek verdim. Muhakkak kişiye DNA çalışması yapıyoruz. O zaman ne yapıyoruz? DNA bilgisini alıyoruz, bir kenara not ediyoruz Ayşe Hanım için. Travması vardır şekerle ilgili. Hemen gidiyoruz. Atacağım bilgilerin içerisinden travma bilgisini alıp oraya ekliyoruz. Bir hazır küçük bir çalışma hazırlıyoruz çalışacağımız kişi için. Ve her gün onu çalışıyoruz. Hareket ediyor çalışma. Neden? Çünkü biz uyumlandık. Gözlerimizi kapattığımızda anında çalıştırabiliyoruz. Anladınız mı Hamdiye Hanım?
Anladım, çok güzel.
Çok da kolay, zorlanacak hiçbir şey yok. Ama sıralama çok önemli. Biz sıralamaya göre hareket ediyoruz. Dediğim gibi DNA aktarımı, travma, diyelim ki kişide negatif enerji de vardır, kısmeti kapalıdır, örnek veriyorum. Onlar da daha farklı şekilde çalışıyoruz. Daha farklı bilgiler ekliyoruz.
Peki bir kişiye bir rahatsızlık için ne kadar süre çalışılması gerekiyor?
21 gün çalışıyoruz. Lakin ki her birimizin DNA'sı ve hücreleri çok farklı. Bir kişi 21 günde 15 güne yaklaşırken ben kendimi çok iyi hissediyorum derken ikinci kişi 21'in sonunda, yani ikinci bir 21 pakette yavaş yavaş kendini hissetmeye başlıyor. Birisine 3 paketle yapabiliyoruz. Bir kişiye sadece 21 günlük bir pakette yapabiliyoruz. Çünkü her birimizin hücresi ve DNA'sı çok farklı.
Uzaktan da yapılıyor tabii ki, değil mi?
Tabii ki dünyanın her yerine sadece resim atması lazım. Annesinin, babasının hiçbir şey yok, doğum tarihi falan.
Güzel,
Sadece kime yaptığımızı bileceğiz. Resmini atacak, ona göre çalışma yapacağız. Düşünce gücüyle. Evet Fundacığım.
güzel.
Çok güzel, evet.
Peki hocam, merhabalar. Ben hallettim galiba.
Merhabalar. Heh, çok güzel Jale Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar hepinize.
Merhaba.
Peki bu sizin bulduğunuz bir yöntem mi?
Evet, bana ait bir çalışma.
Yani, ben mesela daha evvel de hani Reiki eğitimlerine katıldım.
Evet. Hı hı.
Bilinçaltı, sembol dili eğitimlerine katıldım. Yani birçok eğitimi aldım bugüne kadar.
Evet. Evet.
Mesela Reiki'de de 21 gün çalışılıyor.
Evet.
Ama mutlaka hani izin alınması gerekiyor. Yani biz
Sözünüzü kesiyorum. Ben aslında normalde 10 gün çalışıyordum.
rica ederim.
Ama grubumuzda kalabalık arkadaşlarımız oldukça hocam dediler 21 günlük bir döngü var. Enerji döngüsü. 21 gün yapalım çalışmalarımız dediler. Ben de hemfikir oldum. Bu şekilde 21 gün yaptık çalışmayı. Yani bu bir döngü zaten 21 gün. Reiki'de de vardır, belki biyoenerjide de vardır. Ama bizde kesinlikle semboller yok, işaretler yok. Dediğim gibi medyumik bilgiler ya da Esma-i Hüsna gibi, Allah'ın isimleri gibi hiçbir şey yok bizde. Sadece hastalık bilgileri var. Nasıl çalışacağız? Nasıl bir yöntemle yürüyeceğiz? Google'dan da araştırma yapabiliyoruz. Örnek veriyorum. Hastalık lenflerle ilgili bir problemdir ya da hormonlarla. Bu hastalık nasıl oluşur? Bir inceliyoruz. Hangi vitaminler gerek? Atıyorum. Hangi vitaminleri ekleyebiliriz? O yollara göre biz hareket edip elimizdeki bilgilerle küçük bir metin hazırlıyoruz. O metine göre 21 gün çalışıyoruz kişiyle. Sistemli ilerliyoruz.
Gayet güzel.
Sistemli ilerlediğimiz için kanserden ya da otizmden ya da farklı farklı hani tıpta bile çaresi olmayan hastalıklara çare olabiliyoruz. Sistemli ilerlediğimiz için.
Ya ben Instagram'da da takip ediyorum sizi.
Evet.
Orada yani özellikle zaten ben hani sizin gençlik ve kiloyla ilgili olan tarafınızı daha şey yaptım. Yani ilgimi çekti açıkçası.
Teşekkür ederim. Evet. Teşekkür ederim.
Bunların hepsinin bir modül olduğunu söylüyorsunuz. Hepsini bir defada alabileceğimizden bahsettiniz galiba biraz evvel.
Tabii. Tabii ki Evolution Energy'nin içinde 8 modül var.
Hı hı.
Ama ben 7 modül grup yaptım. Neden? Birinci modül kemiklere çalışıyor. Çok teferruatlı bir bilgi olmadığı için birinci bölümde onu grup yapmadım. Sadece hastalık modülü var. 4 adet, 3 adet de vitaminler, ruhsal bölüm, güzellik bölümü var. Yani 7 toplam.
Evet. Teşekkür ederim.
Ama her konuya rica ederim, her konuya dediğim gibi aktarım ve travmayı da ekliyorum. Kilo ile ilgili bir problem var, evet. Ama bu atalardan bir aktarım olabilir. Altta yatan bir travma olabilir. Sonra kilo ile ilgili probleme çalışıyorum. Şeker hastalığı da olabilir. Detaylı bilmemiz gerekiyor. Hormon sorunu, tiroid sorunu da olabilir. Direkt biz kilo vermeye çalışırsak yanılırız.
Anladın mı Jale Hanım?
Evet, teşekkür ederim. Hatta ben Funda Hanım'ı galiba tanıyorum.
Rica ederim.
Funda Hanım'ın Telegram şeyi var mı acaba? Telegram grubunuz var mı Funda Hanım?
Yok hayır. Sadece bu tanıtım, Evolution Enerji'nin tanıtım grubundayım sadece.
Ha, tamam.
Beraber
İsim benzerliği galiba. Hı hı, teşekkür ederim.
olabilir. Olabilir. Grupta da vardır belki tanıtım grubunda birkaç tane Funda olabilir.
Olabilir. Hı hı, teşekkürler.
Doğru. Rica ederiz. Funda Hanım'ın dediğim gibi tiroidle ilgili problemli bir bayana, erkeğe ya da bilmiyorum.
Şey,
Çalışma uygulamış, doktor söylemiş. Artık tiroidle ilgili hiçbir problemin yok. İlaçlarını bırakabilirsin. Hatta geçen gün sohbette kendisi anlatmıştı. Oradan aklımda kaldı değil mi Fundacığım?
Doğru hocam.
Sonra Funda bir bayana daha çalışma yaptı aklımda. Parasını alamıyordu bayan değil mi bir yerden?
Evet, evet.
Ona çalışma yaptın.
O
Bayana parası geldi.
geldi, geldi. Bir ay, bir buçuk ay sonra falan hiç beklenmedik bir zamanda geldi.
Evet, evet, evet.
Parasını hocam kaptırdı bir yerde, yurt dışında bir yerde bir döviz bürosunda hani böyle paraları aktarıp işte oradan kendilerine göndertiyorlarmış falan.
Hı hı, hı hı.
Adam da şey demiş, işte dükkana hırsız girdi, işte paralar çalındı, sana gönderemiyorum falan gibi bir şeyler demiş.
Evet.
Adam Kanada'da bu arada. Bu başka bir hikaye.
Hmm,
Bu parayı alamamaktan başka bir hikaye.
başka bir.
Evet, beni aradı.
Hı hı.
Şey dedi ya hani ama o anlık bir şey. O an olan bir şey. Yani adam 5 dakika önce aramış.
Evet.
Yani ben işte paranı gönderemiyorum sana. İşte dükkanda hiç para yok. Hırsız geldi. İyi günler demiş, kapatmış telefonu.
Eyvah eyvah.
<laughs> Bana dedi ki ya Funda hani sen şey yapsan bir bana biraz enerji gönder, bana biraz çalış.
Çalışma yaptım.
Yani ben bu adamı hani bir tekrar geri aramak istiyorum. Ama sen bana bir destek gönder önce dedi.
Hı hı. Evet.
Ben de dedim ki ona sen dedim adamı 20 dakika sonra ara.
Hı hı.
20 dakika sonra işte ben o sırada hemen çalışma yaptım, müsaittim. İşte kadın benim arkadaş bu arayayım mı aramayayım mı uf falan derken adam aramış ve parayı göndermiş.
Çok güzel. Süper bir haber. Bu yeni bir gelişme sanıyorum. Ben bunu yeni duydum. Ama daha önceki bayanı biliyorum.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Çok güzel bir gelişme.
Yani bu da üstünden biraz geçti ama hocam yani gün içerisinde o kadar çok kullanıyorum ki işte böyle bazı şeyler şey oluyor, arada kaynıyor.
Evet,
Bir de şunu unutmadan söyleyeyim ki Jale Hanım Reiki dedi.
evet.
Mesela bende de Reiki var ama Yani Reiki ile bu enerjiyi, bu sistemi karşılaştıramıyorum. Mesela Reiki'de sürekli çalışmanız lazım, o enerjiyi büyütmeniz lazım.
Evet.
Mesela
Biyoenerjide de öyle duyduğum kadarıyla. Reiki sistemlerinde de öyle.
evet. Mesela Reiki ile ben hani o arkadaşı hocam bu şey ayak baş parmağına çalıştığımız arkadaş tabii kişiden kişiye de değişir tabii. Bunu da parantez içinde söyleyeyim ama biz 5 gün falan çalıştık. Yani ben Reiki ile o işi 5 günde yapamam.
Evet. Evet.
Hani belki 10 yıl 20 yıl sonra falan hani Reiki'de master falan olurum da hani belki olur yani öyle bir şey yapabilmek.
Evet.
Ve şimdi bir de bir 21 gün mevzusu oldu. <clears throat> Mesela bu omurilik yamukluğunda çalışırken 21 gün mesela geçen yaz bir arkadaşa mesela o kızı hiç tanımıyorum. Sadece fotoğrafını gördüm. 21 gün yaptık ama ben 6. gün 7. gün falan hep fotoğraf istedim. Gözle görülür değişim vardı. Yani 21.
Hmm.
güne gelene kadar değişim çoktan başlamış oluyor.
Hı. Evet. Biraz önce bahsettiğim gibi.
Şimdi ben çok uzatmayayım. Diğer arkadaşların da çok sonuçları var. Ben pası hocam size atıyorum.
Derim. Çok teşekkür